Sayın Erdoğan bir şiir okuduğu için siyasi hayatı bitiyordu. Kendisinin bunu çok iyi biliyor olması lazım. Ya da bu ülkede 12 Eylül'den sonra bir sürü MHP'li ülkücü ağır işkenceler gördüler.
Doğru.
Şimdi bütün bunları yaşamamış da değiller.
Bir memleket gibi de değiliz.
Ama işte hani başlıklarımızdan biri entelektüel ahlak dediğimiz şey ya. Şimdi hiç kimse kendi yaşadığı mağduriyeti şöyle değerlendirmiyor. Bu yapılan şeyler insan haklarına aykırıdır, işte düşünce özgürlüğüne aykırıdır vesaire gibi değerlendirip ben bu mağduriyetten kurtulup yönetme gücünü elime aldığımda bunları yapmayacağım dengesi kurulmuyor. Herkes intikam almaya çalışıyor ve mağdurlardan zalimler yaratılmaya başlıyor. Zalimlerden mağdurlar yaratılmaya başlıyor. Öyle olunca da bu döngü hiçbir zaman kırılmıyor. Kırılmayacak da yani. Çünkü herkes işte Cumhuriyet dönemini düşünün. Daha sonra işte iktidar cemaat ortaklığını düşünün. Daha sonra iktidar düşünün. Bunları peş peşe düşünün. Her biri bir mağduriyet yaşadı. Ama her iktidara gelen başka mağdur kitleler yarattı. Bu döngü kırılmadıktan sonra ben diyelim ki bugün iktidar değişti, seçim oldu. Yeni bir iktidar geldi. Ben size söyleyeyim gene bir şey değişmeyecek.
Emin misin?
Emin olmamak isterim.
Peki bunun çözümü ne? Geçen gün Ali Babacan'ı dinledim bir yerde de. Fatih Altaylı'yla zannediyorum herhalde teke tekteydi. Diyor ki bu hükümet ilk iktidara geldiği zaman bu kadar zalim değildi.
Hocam bu hükümet ilk iktidara geldiği zaman Avrupa Birliği kriterlerini, barış sürecini, bir sürü demokratik uygulamayı, Anayasa Mahkemesi'ni, bireysel başvuruyu, şimdi kızıyorlar ediyorlar ama daha sonra değiştirildi o. Ama ilk yapılan değişiklikte HSK'nın daha demokratik bir... Şimdi AKP iktidara geldi, bunları vaat ederek geldi.
İşte diyor ki, evet diyor ki işte bu güzeldi diyor.
Cumartesi anneleriyle görüştü. Evet.
Sürecin uzaması aleyhe döndü. Bu defa diyor mazlumlar oldu zalim. Bunun tek sebebi sürecin uzaması mı acaba?
Tabii şimdi mesela cemaatçiler şu anda
O da enteresan, evet. Onlar niye bir dönem işte iktidara ortak ve hakim olur gibi oldu, niye zalim oldular?
şimdi tabii yani işte bu güçle ilgili herhalde bilmiyorum ama şu anda yaşadıkları şey, şimdi şu anda da hukuk istiyorlar, adalet istiyorlar haklı olarak.
Bence bunun sebebi, özür dilerim sevgili meslektaşım, benim kendi kanaatimi söylüyorum. Bunun sebebi, ben diyorum ki Türkiye'de Herkes kendi fikrinin müfsidi olmuş. Herkes kendi fikrini ifsad ediyor, bozuyor. Hiç kimse kendi fikrinde samimi değil. Bir insan kendi fikrinde samimi olsa, mağdur olsa ve gerçekten yönü Avrupa'ya olsa, Kopenhag kriterleri esas olsa, bütün işte adaletle memleketi idare etmek olsa, hakikaten Hazreti Ömer'in adaletinden bahsediyor olmasa, o bahsediyor olsa, kendi fikrinin altında başka şeyler olmasa iktidar uzadı diye birdenbire zalim olmaz. Birdenbire bu kadar bence dönüşüm olmaz.
Şimdi hocam iktidar,
Veya şu mu var mesela, o diyelim cemaatle yaşarken cemaat bunlara bir şeyler enjekte ettiler. Yani gece 4.30'da mesela sabahleyin insanların alınması, işte balyoz ve Ergenekon kumpasları bilmem ne, dijital delil vardı ama o kadar yoğunlukta değildi ya.
hocam onların hepsi vardı zaten. Vardı. Yani onlar biraz daha bunu organize haline getirdiler.
Organize yaptılar.
Yani daha öncekiler biraz daha acemiydi. Yani bu gelişiyor bu işler bir yerde.
Acemiyle. Evet.
Ben şuna bağlıyorum. Yani bu
Yani Türkiye'de zalimlik de gelişiyor gittikçe, kumpas da gelişiyor. Daha büyük organize oluyor.
ya şimdi tabii bir şeyi ne zaman ve ne gerekçeyle kumpas ilan ettiğimize göre de değişir. Yani bu terörist olmak gibi bir şey.
Doğru.
Yarın sabah terörist olarak uyanabilirsiniz.
Doğru.
2 gün sonra size yapılan şey bir kumpas oluverir.
Doğru.
Şimdi hani bağırıyor herkes kumpas kumpas diye ama ne kumpas?
Konjüktür. Bu ne kumpas ha?
Hani hangisi kumpas?
Konjüktür.
Ben bunu şeye bağlıyorum, çok açık söyleyeceğim yani benim kendi düşüncem.
Tamam.
Bu hani iktidarı eleştirmek çok artık şey bir muhaliflik. Yani bu çok kolay bir muhaliflik. İktidar bizde yerleşmiş toplumsal ve özellikle de aydın anlamında bir ahlak yok çünkü.
Doğru.
Bu bir ahlakla ilgilidir. Bu da çok basit bir ahlaktır. Kendinden olmayana da kendin için istediğin şeyi isteyeceksin.
Hmm.
Kendin için istediğin adaleti senin gibi olmayan için de isteyeceksin. Yani bu yeni bir bulduğumuz bir şey değil. Hani bunu söylemiş adam zamanında
Aydın ahlakı, entelektüel ahlak Türkiye'de yok.
entelektüel. Bir, iki, biz tuhaf bir şekilde ikiyüzlülüğü ataspor haline getirmiş bir milletiz.
Hmm.
Ben mesela bugün işte muhalif olduğunu iddia eden kanallar var ya, onları mesela bazen izliyorum. Kaldırabildiğim kadarıyla.
Hmm. Kaldırabildiğim kadarıyla.
Tabii yani sonuna kadar yok.
Çok kaldıramıyorum.
Şimdi onlar diğerlerini yandaş olmakla suçluyorlar. Kendi yandaşlıklarının farkında değiller. Ya da onlara göre işte mesela bugün Sabah Halk TV'de işte Sabah ve Hürriyet ne kadar yanlı haber yapıyormuş. Siz ne yapıyorsunuz? Yani bu ülkenin bu ortak mı yani iktidarı, muhalefeti, bu ortak bir mesele bana göre. Ve işin içinden hocam işte nasıl çözüleceğini bilsem şu anda başka bir işlerle meşgul olurdum.
Nasıl çözeriz peki? Bu ikiyüzlülüğü nasıl çözebiliriz? Yani iktidarın yaptığını Gücü yettiği nispette muhalefet de yapıyor.
Bilmiyorum yani nasıl çözüleceğini. Tabii canım.
Ve aynı hatayı yapıyor.
Yani tekrar tekrar söyleyeyim. Yarın bir, ben mesela buna emin değilim böyle olup olmayacağına. Yarın seçim olsun, diyelim ki yeni bir iktidar, koalisyon bir şey olsun. Bugün AKP'lilere aynı hukuksuzlukların, haksızlıkların yapılmayacağından emin değilim. Çünkü bu bir milletin de sabıka kaydı var. Sadece insanların sabıka kaydı olmaz.
Değil. Bu evet.
Bu toplumun bir sabıka kaydı var. Bu toplumun işte Kürtlere yaptıkları var, solculara yaptıkları var, inançlı insanlara yaptıkları var. İşler değişince Atatürkçülere yaptıkları var, Kemalistlere yaptıkları var.
Yani bence mazlumlar sadece iktidarı ele geçiremeyenler.
Tam öyle mi acaba?
Yani ele geçirdiği zaman mutlaka bir zulümle iştigal ediyor.
Tabii ama o gücü mağduriyet kibrinden ve mazlumlukla geçirdiği dönemin kininden alıyor. Sıkıntı o. Yani şunu yapabilse, o kin ve kibirden arındırılabilse, ya bu hukuk diye bir şey var, çok basit. Hukuk, herkes eşit uygulanır. Tamam, ben bunu yaşadım ama başkaları yaşamasın. İşkence meselesi. Şimdi hani Ömer Bey'le de, Ömer Faruk Gergerlioğlu'yla da konuşmuştunuz.
Çıplak arama.
Çıplak arama meselesi. Çıplak arama bugünün meselesi değil ki. Çıplak arama hep vardı. 12 Eylül döneminde vardı, ondan öncesinde vardı. Şimdi var. Mesela şimdi bu çıplak arama bana o kadar çok insan ulaştı ki bu konuyla ilgili. Kendi ailelerini anlatamayanlar. Ömer Bey'e zaten binlerce başvuru olmuş bununla ilgili. Ya bu çıplak aramanın ya da işkencenin mağduriyetini yaşamış bir insanın başka birine bunu yapmasının mümkün olmaması gerekir. Normal akıl ve vicdanla. İşte bunu içselleştirmiş birileri çıkıp onu söyleyebildiği ve o anlamda birlikte bir şey yapabildiğinde belki bu döngü kırılacak. Yani birisi diyecek ki tamam yeter, çok acı çektik hepimiz.
Ama o döngüyü kırmak zor çünkü mecliste ittifak etti. Ömer Gergerlioğlu'yla Tuncay Özkan ittifak ettiler. Evet, bu da var, o da dedi var, bu da öteki de dedi var. Ama öteki taraftan iktidarın tarafı çıktı dedi ki hayır böyle bir şey yok. İftira atıyorlar.
Şimdi böyle bir şey yok.
Bunlar
Tamam, diyelim ki böyle bir şey yok. Ya ben mesela kendimi iktidar yerine koyuyorum. Şimdi mesela herhangi bir şey, işte çıplak arama ya da işkence ya da bir şey. Ya da işte mesela Mustafa Kabakçıoğlu'nun durumu. Sorumlusu var mı bu işin diye soruyor. Şimdi ben iktidar olsam ve böyle bir şeyin olmadığını düşünsem ve buna İnansam. Ben soruşturulmasını isterim. Madem yok, şimdi tamam, bu iddia, diyelim ki bir ara şey çıkarmışlar, işte bu iddialar belirli bir kesimden geliyor.
Kesinlikle. İspat ederim.
Onlar işte kendilerini buradan mağduriyet yaratmaya çalışıyorlar.
Mağduriyet yaratmaya çalışıyor.
İşte özellikle de cemaatçiler için söylemişlerdi. Tamam, bu mağduriyetin yaratılmasına izin verme o zaman. Ebru'ya döneceğim. Ebru teröristtir dediniz değil mi? Tamam. Adil yargılayın, çıksın terörist. Biz de diyelim ki, ben bunu Ebru'nun yüzüne söylemiştim.
Doğru.
Seni adil yargıladılar. Hakikaten de senin varmış böyle işte. Ben gelip sana derim ki bacım yani yapmışsın işte, yemişsin bu altları, kusura bakma. Ben artık seni bir meslektaşım diye savunamam. Bunu yapmadınız ama. Ve Ebru'nun cezasını Yargıtay bozdu. Ebru yaşasaydı da bozacaktı bu arada. Hani Ebru öldü diye bozulmadı. Ebru'nun durumu, Selçuk Kozağaçlı'nın, Ebru'nun kız kardeşi Barkın Timtik'in ve Ebru'nun kararları bu. Şimdi Ebru terörist miydi? Peki adil yargılasaydınız görseydik biz o delilleri. Hiçbir delil görmedik biz.
Terörist değil.
Şimdi Aytaç Ünsal Ebru ile birlikte ölüm orucundaydı. Daha sonra bir çok kısa bir zaman aralığıyla tahliye edildi Aytaç. İkisi hastanedeydiler daha doğrusu.
Doğru.
Aytaç ölüm orucunu bıraktı, ikna edildi. Ebru öldü bu arada. Aytaç sakat kaldı yani. Ve şimdi yeniden tutukladılar. Neymiş? Kaçıyormuş mesela. Nereye? Nasıl? Yani sakat kaldı bu çocuk. Gencecik bir. Peki bu insanlar ne yaptılar? Bugün Hendek'te duruşma vardı. Hendek'te o havai fişek patlamasının yaşandığı fabrikayla ilgili.
Hı, hı. Evet.
İşte o dosyaları takip eden avukatlar bunlar. Soma'yı takip eden. Bu dosyada
Soma'yı takip eden, Hende'yi takip eden.
terörist dediğiniz bunlar. Yani terörist faaliyetlerde bunlar. Hayır, başka bir şey varsa çıplak arama yok mu diyorsun? Tamam. Soruşturma izni ver. Ömer Besin programda da söylemişti. Bizim daha sonra katıldığımız bir yayında da söyledi. Meclis Araştırma Komisyonu diye bir şey var. Mecliste bir İnsan Hakları Komisyonu var. Hadi bir şey yapın.
Araştırsın görelim.
Tabii deyin ki araştırdık, şeffaf araştırdık.
Ve bu iş yokmuş.
Burada bir şey yokmuş. Mustafa Kabakçıoğlu meselesi. İşte ben dosyada avukatım. Öyle beni ikna etmelisin ki hayır, burada bir ihmal yok. Benim aklımda şüphe kalmadığında ben de derim ki ya siz muhalefet yapacağım diye kendinize bir mağduriyet yaratmaya çalışıyorsunuz. Ağda yokmuş. Ama bütün soruşturalım, araştıralım, ne olduğunu anlamaya çalışalım, adil yargılayalım, delil getirelim, tanık dinleyelim taleplerini reddettiğinde Yok demekle olmuyor.
Beyanda bulunanı da şikayet edelim hatta.
Ha bir de tabii mesela ben çıplak aramaya maruz kaldım diye bunu açıklayanı da hakkında soruşturma açarım diyorsun. Onun hakkında soruşturma açmayacaksın ya da Ömer Faruk Gergerlioğlu hakkında soruşturma açmayacaksın. Sen bu iddiaların doğruluğunu araştıracaksın. Ama işte bütün kavramlar, bütün algı biçimleri tepe taklak oldu. Biz böyle tuhaf bir yerde kaldık.
İşte aynı noktaya geliyoruz. Siz diyorsunuz ki bence Türkiye'de bir aydın ahlakı, entelektüel ahlakı yok.
Yok. Yok.
Ben de diyorum ki herkes kendi fikrinde samimi değil. Yani dindar olanlar ne diyorlar? Biz iktidarı ele geçirdiğimizde Hazreti Ömer'in adaletini uygulayacağız. İşte Kopenhag kriterlerini uygulayacağız. Bir başkası diyor ki işte biz iktidarı ele geçirdiğimizde şöyle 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 adil yargılanmayı uygulayacağız. Bence hiçbirisinin fikri temellerinde bu inanmışlık, samimi inanmışlık yok. Olmadığı için de kim iktidarı ele geçirse kendi eski kalmış o birikimlerini tatmin edebilmek için, kendi eski kalmış arzularını tatmin edebilmek için, hukuku kendi lehine maşa olarak kullanabilmek için elinden gelen neyse bence onu yapıyor.